Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün sizler için muhteşem bir bölüm hazırladım. Bugün ne yapacağız derseniz tüm vücudumuzu çalıştıracağımız egzersizler yapacağız sizlerle birlikte. Ekranlarınız başında hazırsanız ben de matımı hazırladım ve sizin karşınızda egzersizleri göstermeye hazırım. Hemen başlayalım. Yaz aylarında oldukça zor oluyor aslında bir taraftan spor yapmak, ancak bir taraftan dışarıda çıkabiliyorken eğer dışarıda egzersiz yapma, koşma, yürüme gibi aktiviteler yapabiliyorsanız dışarıda yapacağınız aktiviteler, açık alanda yapacağınız aktiviteler tercihimiz olacak. Ancak evlerde kalmaya devam ediyoruz bir taraftan. İş zamanlarında, iş günlerinde, hafta içi özellikle evde kalmaya devam ediyorsak onun için de yapabileceğimiz birkaç küçük hareket göstereceğim sizler için. Hemen matımın üzerinde yerimi aldım. Çok zor bir hareket olmayacak bu. Hemen hafifçe squat oturacağım. Kollarımı ileriye doğru uzatıyorum. Başım hafif öne doğru eğik ancak tam olarak kapanmıyorum. Sadece postürümü düz tutarak hareketi tamamlıyorum. Bu hareketi yaparken karşıya kollarınızı uzattınız. Karşıda biri çekiyormuş gibi kollarınızı ileriye doğru uzatmanızı ve karşıdan biri çektiği için de kendinizi biraz zorlamanızı istiyorum. Bacaklarımız yine çalışıyor. Dilerseniz yandan da göstereyim sizler için. Hemen uzattım. Boynum düz, kollarımı karşıdan biri çekiyor ve düzeliyorum. Tekrar. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Avuç içlerim birbirine bakıyor. Sırtım düz olacak. Başlangıç noktasına döndüğümde de postürümü düzeltmem gerekiyor. Kamburluğunuz varsa bunu sırtınızı dikleştirerek giderebilirsiniz. Son iki tekrar göstereyim.
Ve böylelikle ilk egzersizimizi tamamlamış olduk. Tabii ki evlerde yaptığımız için, kapalı alanlarda olduğu için terlemeniz, ilk hareketten de olsa terlemeniz çok normal ve ikinci egzersizimizle devam ediyoruz. Yine bu egzersizimiz ilk egzersizimize benziyor. Ancak bir tık farklı yapacağız. Bu kez bacaklarımızı kırmıyoruz, hafif squat'a oturmuyoruz. Sadece tek bacağımızı geriye doğru iteceğiz. Yine kollarımız 45 derece yukarıya doğru bakacak. Yine siz de boynunuzu düz tutmak adına karşıya bakabilirsiniz. Arka bacaklarımız gergin olacak. Geriye doğru itebildiğimiz kadar itiyoruz. Topuğumuzu yere değdirmeye çalışıyoruz ki arka bacak kaslarımızı biraz daha çalıştırabilelim. Önde kalan bacağımız da aslında dizimizden hafif kırık olacak. Tek bacağımızı kırmış olacağız ve tam olarak karşıya değil, hafif yukarıya doğru kollarımızı uzatıyoruz. Diğer bacağımız da aynı şekilde. Kalçamızı geriye doğru itiyoruz. Kollarımız önde. Son 2 ve son 1. Bu egzersiz özellikle arka bacaklarınızın, kaslarınızın esnemesine çok yardımcı olacak. Özellikle gün içerisinde çok fazla oturarak çalışıyorsanız, masa başı iş yapıyorsanız bacak kaslarınız, arka bacak kaslarınız kısalmaya başlıyor. Bunu engelleyici bir hareket diyebilirim. Bu egzersizimizi yaparken aslında bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum. Eğer ki biraz daha zorlaştırmak ve aktif halde egzersizi tamamlamak isterseniz yapacağınız şey çok basit olacak. Bir bacağımızı geriye ittik, kollarımız önde, hareket burada tamamlanmamış olacak ve bacağımızı dizimizden kendimize doğru çekiyoruz ve tekrar hareketimiz için bacağımızı geri attık, kollarımızı indirdik ve dizimizi kendimize doğru, bedenimize doğru çekiyoruz. Bunu seri halde de yapabilirsiniz. Hiç başlangıç noktasına dönmeden dizimizi çektik, tekrar bacağımızı geri koyduk. Diğer bacağımızı da aynı şekilde yapıyoruz.
Yine bu egzersizimizde 3 farklı hareket olarak yapabilirsiniz. Yine bu egzersizimizi 15 tekrar ve 3 set halinde, eğer setler olarak yapacaksanız ayrı ayrı tamamlayabilirsiniz. Şimdi sıradaki yapacağımız hareket bir squat hareketi olacak. Ancak squat hareketine sırt egzersizi de eklemiş olacağız. Yapacağımız egzersiz bacaklarımızı omuz genişliğinde açmakla başlamak olacak. Tam olarak squat'a oturup kollarımızı yere değdiriyoruz. Diz kapaklarımız parmak ucumuzu geçmiyor. Kalktığımızda kollarımızı yukarı kaldırarak sanki yine yukarıdan biri çekiyormuş gibi kollarımızı uzatmak olacak. Kalçamızı geriye veriyoruz squat'a oturduğumuzda. Hem kollarımız, hem sırtımız, hem de bacak kaslarımız, kalçamız da aynı şekilde çalışıyor olacak. Son 5, 4, özellikle diz kapaklarınızın içe doğru eğilmesine, düşmesine izin vermeyin. Ve son kez. Yine bu egzersizimizi de 15 tekrar ve 3 set halinde yapabilirsiniz. Squat'ta zorlanıyorum diyenler varsa 2 sete de indirebilir. Şimdi yine squat'a devam ediyoruz. Bacaklarımızı biraz 10-15 saniyelik molalarla dinlendirebiliriz. Arkasından başka bir egzersiz ekleyeceğiz çünkü. Yine squat'a oturduk. Kalktığımızda dirseğimiz ve dizimizi çapraz bir şekilde bir araya getiriyoruz. Her iki taraf aynı anda yapabilirsiniz. Bu egzersizimizle evet squat yapıyoruz ama aynı zamanda dizlerimizi çekerek karın kaslarımızı da çalıştırmış oluyoruz. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Bacaklarınızı koyduğunuz yerin aslında hiç değişmemesi gerekiyor. Aynı yere koyup tekrar aynı şekilde squat'a oturup ve kollarınızı, bacaklarınızı bir araya getirmeniz gerekiyor. Bu dengesizliğinizi engelleyebilecek bir şey aynı yere sabit bir şekilde basmak. Eğer ki dengesizliğiniz devam ediyorsa duvardan, koltuktan, sandalyeden, herhangi bir nesneden destek alabilirsiniz sizler de. Sıradaki egzersizimiz dengenizin daha fazla olmasını gerektiren bir egzersiz olacak. Bu kez yine matımın üzerinde sabit bir şekilde duruyorum. Hatta duruşumu öyle bir ayarlamalıyım ki başlangıç aşamasında bir adım öne attığımda arkada kalan bacağım dengesiz olmasın, sağa sola doğru hareket etmeyeyim. Sabit olarak kalmanız gerekiyor. Öne hareket ettik. Arkadaki dizimizi kırdık. Öndeki diz kapağımız parmak ucumuzu geçmeyecek. Tekrar geri aldık. Başlangıç noktasına döndük. Bu kez diğer bacağımızı geriye doğru itip bu kez geriye doğru kırıyoruz. Tekrar öne doğru ittik. Kırdık bacağımızı. Başlangıç noktasına döndük. Tekrar geri aldık. Eğer ritminizi oluşturursanız siz de sabit bir şekilde hiçbir destek almadan hareketi tamamlayabilirsiniz. Eğer matınız küçük geliyorsa, alanınızın dar olduğunu hissediyorsanız matı kaldırarak kendi genişliğinizi, kendi aralığınızı oluşturabilirsiniz. Ve son iki. Ve böylelikle bu egzersizimizi de tamamlamış olduk. Yine bu egzersizimizi 15 tekrar ve 3 set halinde tamamlayabilirsiniz. Tabii bu egzersizi yaparken başlangıç noktasında ben ilk olarak sol bacağımı öne attım, sağ bacağımı geriye attım. Bir sonraki sette ise tam tersini yapmanızı isteyeceğim sizlerden ve sıradaki hareketimizle devam edeceğiz. Şimdi son egzersizimizle devam edeceğiz hareketlerimize ve başlangıç noktasında her iki bacağımız omuz genişliğinde açık olacak. Sonrasında yapacağımız hareketse bir bacağımızı yana doğru alacağız. Hafifçe o bacağımızı yana doğru aldığımız bacağımızın üzerine vücudumuzun yükünü vereceğiz. Sonra kolumuzu yana doğru yan bölgemizin, yan gövdemizin esneyeceği şekilde uzatacağız.
Tekrar gösteriyorum. Başlangıç noktasındayız. Yana doğru bacağımızı açtık. Vücudumuzu yatırdık ve kolumuzu yana doğru uzattık, uzattık, uzattık ve uzattık. Birkaç saniye kalmanızı isteyeceğim orada. Yan gövdemizin esnemesi ve rahatlaması için. Yana doğru açtık. Vücudumuzu yatırdık ve yana doğru uzandık. Kolumuzu dizimize, bacağımıza koymuyoruz. Hem dengede kalmamızı hem de vücut ağırlığımızı tam olarak hissetmemiz için aslında hiçbir kolumuz bacaklarımıza yerleşmiş olmayacak. Tabii bu hareketi yaparken bir taraftan da diz kapağınız yine parmak ucunuzu geçmiyor. Tam olarak squat'a oturmuş olacaksınız. Ve son iki. Ve böylelikle bu egzersizimizi de tamamlamış olduk. Bugün yaptığımız egzersizler tüm vücudumuzun kaslarını çalıştıran egzersizlerdi. O nedenle biraz sakinleşmeye hem de biraz esnemeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz esneme hareketlerimizle egzersizimizi tamamlamış olalım. Artık sizler de biliyorsunuz yukarıdan aşağıya doğru tüm esneme egzersizlerini yapıyoruz. Kaslarımızı rahatlatıyoruz. Öncelikli olarak başımızdan başlıyoruz. Başımızı öne doğru eğdik. Kollarımızı hafif çekiyoruz. Sonra geriye doğru itiyoruz. Bir iki saniye kaldıktan sonra yana doğru, diğer tarafa. Kolumuzu asıldık. Diğer kolumuzdan destek alarak. Diğer tarafa aynı şekilde. Arkadan dirseğimizden tutarak aşağıya doğru asılıyoruz. Diğer kolumuzda ve üst gövdemizi serbest bırakıyoruz. Tek bacağımızı, tek dizimizi kırdık. Düzelttik, diğer dizimizi kırdık. Her ikisini birden kırdık ve hafifçe yükseliyoruz. Tek bacağımızı çekelim. Yandan asıldık. Diğer bacağımız da aynı şekilde.
Yandan çektik ve böylelikle egzersizlerimizi tamamlamış olduk. Sevgili izleyiciler, bugün dediğim gibi tüm vücut kaslarımızı çalıştırdık. Bize gayet iyi geldi diye tahmin ediyorum. Benden de gördüğünüz üzere sizlerle birlikte ben de burada stüdyoda terlemeye devam ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek. Hoşça kalın.